Arkadaşlar merhaba. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve merak ettiğiniz soruları yorumlar bölümünde sormayı unutmayın.
Bir olay veya durumun gerçekleşmesinin başka bir olay veya durumun gerçekleşmesine bağlı olduğu cümleler koşul sonuç cümleleridir. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde koşul anlamı yoktur? A. Seni hatırlarım akşam oldukça bu kır bahçede. Hatırlamasının koşulu neymiş arkadaşlar? Akşam olmasıymış. Dolayısıyla koşul anlamı var. B. Sağlıklı bir yaşam ancak temiz bir doğayla mümkündür. Sağlıklı bir yaşamın koşulu belirtilmiş temiz bir doğa olarak. Dolayısıyla burada da koşul anlamı var. C. Güzel bir dünya istiyorsak dünyayı güzelleştireceğiz. Güzel bir dünyanın koşulu verilmiş, dünyayı güzelleştirmek. Dolayısıyla burada da koşul anlamı var. Eledim bu üçünü. D. Günümüz teknolojisine ayak uydurmak için çabalıyoruz. Burada arkadaşlar bir amaç sonuç ilişkisi var. Amaçları neymiş çabalamaktaki? Günümüz teknolojisine ayak uydurmak. Dolayısıyla D şıkkında koşul anlamı yoktur. Cevap Denizli. Bu metindeki altı çizili cümleden aşağıdakilerin hangisi kesin olarak çıkarılabilir? Bakalım. Şehir merkezinde yaşayan insan sayısı her geçen gün arttığından şehirlerin doğaya verilen hasardaki payı artıyor. Bakalım. A. Doğanın kirlenmesine şehirlerin payı artmıştır diyor. Evet, doğanın kirlenmesinde şehirlerin payı artmış bu metne göre. Buna ulaşabilirim. B. Küçük şehirler doğayı daha fazla kirletmektedir. Bunun tam tersini ifade edebilirim aslında. Fakat küçük veya büyük olduğunu söylememiş. Eledim. C. Doğaya sadece şehirler zarar vermektedir. Sadece ifadesi burada sıkıntılı arkadaşlar. Sadece şehirlerin zarar verdiğini ifade etmiyor altı çizili kısımda. Eledim. D. En zararsız şehirler merkezi kalabalık olan şehirlerdir. Tam tersini söylüyor aslında. Kalabalıklaştığı için, insan sayısı arttığı için verilen zarar artıyor. Dolayısıyla bunu da eledim. Kesin olarak A şıkkına ulaşılabilir. Cevap Adana. Bu metindeki cümlelerle ilgili yargılarından kaç tanesi doğrudur demiş. Birinci yargım şöyle: amaç sonuç cümlesine yer verilmiştir. İkincisi neden sonuç cümlesine yer verilmiştir. 3. Cümlelerin birinde koşula bağlılık söz konusudur. Yani koşul sonuç diyebilirim. 4. Bilgilendirici cümleler kullanılmıştır. 5. Örnek verilerek düşünce açıklanmıştır. Bakalım. Metni okuyoruz. Şehir merkezlerinde yaşayan insan sayısı her geçen gün arttığından şehirlerin doğaya verilen hasardaki payı artıyor. Burada arkadaşlar neden sonuç ifadesi var. Dolayısıyla bir tane artı koyalım. Şuna artı koydum. Araştırmacılar ve çeşitli kuruluşlar binaların kaynak kullanımı açısından verimli olmasının ve yapıların insan sağlığı ve çevre üzerindeki olumsuz etkilerinin azaltılmasının önemini vurguluyor. Burada arkadaşlar bilgilendirici bir cümle diyebilirim. Artı koydum.
Geldim şuraya. Bu etkiyi azaltmak için birçok ülke enerji verimliliğini arttırmayı ve çevresel etkileri azaltmayı hedefleyen inşaat sektörü politikaları uygulamaya başladı. Bu cümlede amaç sonuç ilişkisi var. Dolayısıyla buna artı dedim. Devam edelim. Bu politikalara gereken önemin verilmemesi durumunda doğa geri döndürülemez hasarlarla karşı karşıya gelecek. Burada arkadaşlar ne var? Bir koşul var değil mi? Doğanın geri döndürülemez hasarlarla karşı karşıya kalmasının koşulu neymiş? Bu politikalara gereken önemin verilmemesiymiş. Dolayısıyla buraya da bir tane artı koydum. Ancak burada örnek verilerek düşünce açıklanmıştır yargısını bulamıyorum. Bunun üstünü çizdim. Yani toplamda 1, 2, 3, 4 tane artı koydum. Bu cümlelerden 4 tanesi doğrudur. Yani cevabım C şıkkıdır. Aşağıda online eğitim sürecinde bilgisayar başında olacak öğrenciler için bazı tavsiyeler yer almaktadır. Nasıl otursam demiş. Bilgisayar kullanırken dikkat etmemiz gerekenler: ekran göz hizasına gelmeli, ekrana yakından bakılmamalı, dik oturmalıyız, kollar dirseklerden 90 derece kırılmalı, bilekler klavye kullanırken desteklenmeli, koltuk yüksekliği ayarlanabilir olmalı, ayaklar yer ile temas etmeli, yer ile temas etmediği durumlarda desteklenmeli. Şu kısmı da okuyalım. Her bir saatlik çalışma süresi sonunda 5-15 dakikalık aralar verilmeli. Ara verildiği sırada gözler dinlendirilmeli. Kitap okumak veya televizyon izlemek gibi aktivitelerden kaçınılmalı. Çünkü bunlarla göz dinlenmez arkadaşlar. Devam. Ara verildiği sırada hareketli egzersiz yapılmalı. Bisiklet sürmek, yürüyüş yapmak, paten kaymak ve benzeri. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde hem bilgi hem de cümlenin anlam özelliği yay ayraç içinde doğru verilmiştir diyor. Bakalım. A. Ayaklarımız sürekli sarkık olacağından ağrımaması için yer ile temas etmeli. Yer ile temas etmiyorsa mutlaka desteklenmelidir. Evet, şuradaki ifadeyi bana belirtti. Burada koşul sonuç demiş parantez içinde arkadaşlar, yay ayraç içinde. Evet, bir koşul sonuç cümlesidir. Dolayısıyla burada bir problem yok. Benim aradığım cümle yani cevap A olabilir. B'ye bakalım. Bilgisayar başında uzun süre zaman geçirecek olan kişiler boyun ağrısı çekmemek için mutlaka dik oturmalıdır. Şimdi burada bir amaç sonuç söz konusu. Dolayısıyla neden sonuç dediği için eledim. Amacı neymiş? Boyun ağrısı çekmemek. C. Bilgisayar kullanırken ekran göz hizasına gelmeli ve çok yakın olmamalıdır. Çünkü aksi durumda göz sağlığınız ciddi anlamda bozulabilir. Burada neden sonuç cümlesi vermiş. Bana parantez içinde koşul sonuç demiş. Yanlış eşleştirme var. Eledim. D.
Bilgisayar başındaki işimize ara verdiğimiz zamanlarda masadan kalkmadan kısa ama etkili egzersizler yapılmalıdır. Burada bilgi yanlışlığı var arkadaşlar. Kısa bilgisayar masasından kalkmadan egzersiz yapılmalı diyor. Oysa bana yukarıda ne diyordu? Hareketli egzersizler yapılmalıdır ve vücudu aktif edecek egzersizler olmalıydı bunlar. Yürümek, bisiklet sürmek, paten kaymak gibi. Burada da bilgi yanlışı söz konusu. Paranteze bakmamıza bile gerek yok. Yani cevabım A olmalı arkadaşlar. Sadece A şıkkında hem bilgi yanlışlığı yok hem de parantez içinde verilen bilgi doğrudur. Cevap Adana.
Bu metinde yer alan cümlelerle ilgili 3 yargı vermiş. Yargılarından hangileri söylenebilir? 1. Aralarında neden sonuç ilişkisi olan cümlelere yer verilmiştir. 2. Amaç anlamı taşıyan birden fazla cümle vardır. 3. Koşul sonuç ilişkisi olan bir cümle kullanılmıştır diyor. Bakalım. Egzersiz tadını alan herkes er ya da geç fark eder ki hayatlarında eksik olan düzene kavuşmuşlardır. Çünkü hareketi hayatının merkezine almak istenen düzeni ve disiplinin oluşmasında yardımcı olur diyor. Evet, bu iki cümle arasında neden sonuç ilişkisi var. Dolayısıyla birinci yargı söylenebilir. Devam edelim. Şimdi amaç anlamı taşıyan birden fazla cümle arayacağım ve koşul sonuç ilişkisi olan bir cümle arayacağım. Bakalım. Çünkü okumuştuk. Egzersiz merkezli bir hayat planı da erken kalkmak, bireyin kendisine zaman ayırabilmesi gibi pek çok pozitif yönüyle birlikte gelir. Örneğin, henüz öğlen olmadan birçok işin çoktan bitirilmiş olması kişinin motivasyonuna büyük ölçüde katkı sağlar. Burada arkadaşlar hadi şu cümleye biraz da olsa amaç sonuç desem ama ben birden fazla amaç sonuç arıyorum. Dolayısıyla ikinci cümlede olamaz, ikinci yargıda olamaz. Üçüncü yargıda koşul sonuç ilişkisi olan bir cümle kullanılmıştır diyor. Koşul sonuç anlamı barındıran bir cümle de yok. Dolayısıyla cevabım Adana'dır arkadaşlar. A şıkkındaki birinci yargı doğrudur sadece. Bir afiş görüyoruz arkadaşlar ve afişin yanında bir tane açıklama var. Önce açıklamayı okuyalım. Bir eylemin hangi gerekçeyle veya hangi sebeple yapıldığını bildiren cümlelere neden sonuç cümlesi, eylemin hangi amaca bağlı olarak gerçekleştiğinin belirtildiği cümlelere amaç sonuç cümlesi, bir olayın veya durumun gerçekleşmesinin başka bir olay veya duruma bağlı olduğunu belirten cümlelere koşul sonuç cümlesi denir.
Bu açıklama dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisi bu afişte yer alan cümle ile anlam ilişkisi bakımından aynıdır? Bakalım. Farkında mısınız? Tasarruf yapmazsak dünyadaki su tükenecek diyor. Burada koşul sonuç ilişkisi var arkadaşlar. Dolayısıyla ben de koşul sonuç cümlesi arayacağım. Bakalım A. Okulda arkadaşlarının başına gelenleri anlatmak için koşa koşa annesinin yanına gitti. Burada koşa koşa annesinin yanına gitmesinin amacını vermiş. Dolayısıyla amaç sonuç cümlesi eledim. B. Bu konudaki düşüncelerini öğrenmek istiyorum. Burada da amaç belirtilmiş ama amaç sonuç diyemem bunu arkadaşlar. Eledim. Koşul sonuç da diyemem. C. Depremde evleri zarar görenleri misafir edelim diye tüm odalarımızı onlara tahsis ettik. Tüm odalarımızı onlara tahsis etmemizin nedeni ne? Depremde evleri zarar görenleri misafir etmek. Bunu da eledim. Koşul sonuç arıyorum ben. Unutmayalım. D. Çantana koyduğum krakerleri arkadaşlarınla paylaş ki onların canı çekmesin. Burada arkadaşlar apaçık bir koşul belirtilmiş. Onların canının çekmemesinin koşulu neymiş? Krakerleri arkadaşlarıyla paylaşmasıymış. Dolayısıyla cevabım D olacak. D'de koşul sonuç cümlesi karşımızda. Afişte de bir koşul sonuç cümlesi bulunmakta arkadaşlar. Dolayısıyla cevabım Denizli'dir. Numaralanmış dizelerin hangisinin diğerlerinden farklı bir anlam ilişkisi vardır? Bakalım. 1. Baka kalırım giden geminin ardından, atamam kendimi denize, dünya güzel, serde erkeklik var, ağlayamam. Neden ağlayamam? Serde erkeklik olduğu için. Dolayısıyla neden sonuç ilişkisi var. 2. Günlerden sonra bir gün şayet sesimi fark edemezsen, rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden bil ki ölmüşüm. Fark edemezsen derken arkadaşlar koşul anlamı var. Koşul diyelim. Koşul anlam ilişkisi. 3. Köylere de uğradıysa eğer ıslak, karanlık odalarda beşik sallamıştır. Güneş altında çalışanlara imdat eylemiştir. Köylere de uğradıysa eğer derken bir koşulu ifade ediyor. Dolayısıyla koşul sonuç anlamı vardır. 4. Tutsam ellerinden ağlarsın. İlk dizede daha arkadaşlar koşul sonucu gördüm. Ağlamasının şartı koşulu neymiş? Ellerinden tutmasıymış. Dolayısıyla burada da koşul var. Genel olarak baktığımda 2, 3 ve 4. Verilen dizelerde koşul sonuç anlamı varken birinci dizede yani birinci şiirde neden sonuç anlamı var. Dolayısıyla cevap Adana'dır.